Günaydın arkadaşlar. Bugün kahvaltıya krep yapacağım. 2 tane yumurtamız, 1 su bardağı yoğurdumuz, 1 su bardağı suyumuz, 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz, yarım pakette kabartma mayamız var, kabartma tozumuz var. Onları kattıktan sonra 2 su bardağı da unumuz var. Hamurumuz pürüzsüz bir hamur olduktan sonra pişirmeye geçeceğiz. Karıştırıyoruz. Güzel bir hamur. Boza kıvamında olması lazım. Bu şekilde. Şimdi tavamızı ısıttık. Pişirmeye başlayacağız hamurumuzu. Birer kepçe olarak koyuyorum ben hamurumuzdan. Kıvamı o şekilde. İlk hamurumuz pişti. Bu şekilde pişirmeye devam edelim. Bir taneyi de kaşarlı yapıp sizlere göstermek istedim. Kaşarı eriyene kadar pişireceğiz. Zaten pişmişti. Şimdi servis tabağımıza aldık. Keselim. Şöyle. Diğerlerinin içine de yeşillik koyacağım.
Nanemiz var. Naneden koyalım. Nane yazın ferahlatır, serinletir. Maydanoz, dereotu, roka. Yani bunları koyabiliriz. Domates, beyaz peynir. Hepsinden azar azar koyup rulo yapıp yiyebiliriz. Peynirimizi de koyalım. Güzel rulo yapalım. Diğer kreplerimizi de katlayalım, kaldıralım. Herkes nasıl istiyorsa öyle yapıp yiyebilir. Arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.